Kendi kendine çağıran fonksiyonda ise aslında çok da zorlanacak bir şey yok. Sadece yöntemini anlamak gerekiyor. Ee, ben bunun için size hemen başlayalım nasıl yapılacağıyla ilgili. Şimdi ben burada bir tane sayı istiyorum. Bu bir tane sayıyı da text birden alacağım. Hemen geldim. Dedim ki şuradaki, hatta direkt şunu kopyalayayım. Hiç gerek yok. Ama text bir hiçbir zaman boş bırakmayın gençler. Eğer boşsa ya, yani gelip else'li bir şeyler yaptırın. Hatta bunu çünkü şöyle yapalım. Gerçi fark etmez. Boş bırakmayın. Evet, şimdi geldik. Burada yapacak olduğumuz işlem yine sayı biri kullanmak olacak. Ama sayı biri kullanırken bir fonksiyon çağıracağız. Yine şuradaki gibi işte bunu label'da göstereceğim ben sonuçta. Hemen şunu şu kısmını açıklama satırına çeviriyorum. Ve şu kısmı kopyalayıp alıyorum. Çünkü aynısı olacak. Evet, geldik buraya yapıştırdık. Bunu buraya yapıştırdıktan sonra artık benim buraya bir fonksiyon yazmam lazım. Hemen geliyorum, fonksiyon kısmımı şuraya geldim. Diyorum ki public, geriye ne değer döndürecek? Yine int türünde değer döndürecek. Yani buradaki geri değer döndürüşünü double'da yapabilirsiniz. Farklı farklı şeyler yapabilirsiniz. Sizin işleminiz o an neyi gerektiriyorsa onu yapabilirsiniz. Ben bir faktöriyelin f'sini kullanacağım. Mesela şöyle f işaretiyle sembolize edeceğim bunu. Ve bu benden ne isteyecek? Bir tane parametre olarak bir sayı isteyecek. Bu istemiş olduğu sayının sonucuna göre bir şeyleri değiştireceğiz. Şimdi ben buraya on girdiğimde on artı dokuz artı sekiz artı yedi artı altı artı nereye kadar gidecek? bire kadar gidecek. O zaman ne yapmam lazım benim burada? Bu geri çağırma işlemini, tekrar çağırma işleminde şunu kontrol ettirmem gerekiyor. If diyorum, bu geri dönen değer eğer eşit eşit bir ise artık sona gelmişsindir. Daha fazla geriye ne yapamazsın? Gidemezsin. O yüzden ne döndür? bir döndür. Hani bu şu anda sizin kafanızı karıştırmış olabilir ama asıl şu anda yazacak olduğum satır sizin aydınlanmanızı sağlayacak. Return diyorum. A artı A ne? Benim gelen sayım değil mi? on geldi mesela. Daha sonra ne gelmesini isteyeceğim? E dokuz gelmesini isteyeceğim ama dokuzun gelmesini nasıl sağlayacağım? İşte gençler burada diyorum ki F A eksi bir. Şimdi bu fonksiyon nasıl çalışıyor? Bu fonksiyon, siz bu fonksiyonu şurada şöyle çağırdığınız zaman Şurada şöyle çağırdığınız zaman mesela sayı birin içerisinde üç olsun. Anlatması kolay olsun diye söylüyorum. üç sayısı buraya geliyor. A artık kaç? üç. üç eşit mi bire? Hayır. Hayır olduğu için nereye geldi? Buraya geldi. Buraya geldiğinde üçü buraya yazdı. Sonra bir baktık ya burada bir fonksiyon var. Fonksiyon var. Hatta diyor ki üçten bir çıkarttığında burada kaç kalır? iki. O zaman program ne yapıyor? Hemen bu fonksiyonu bir defa daha çağırıyor. Ama bu sefer parametrem kaça düşmüş oluyor? üçten ikiye düşmüş oluyor. Bakıyor bu sefer. Diyor ki iki eşit eşit bir mi? Hayır. O yüzden bir alt satıra geçiyor. Bir alt satıra geçtiğinde ikiyi yazıyor. Sonra buraya bir geliyor, bir daha bunu görüyor. Bu sefer ama neye düşüyor? iki bire düşüyor. Sonra program tekrar fonksiyonu çağırıyor. Bakın işlemi tamamlamıyor. Her seferinde yazıp RAM'de tutuyor bunu, bir sonraki işleme geçiyor. Ondan sonra burası bir olduğunda bakıyor ki bir bire eşit mi? Evet. Geriye artık bir değer döndü mü? Bir değeri döndü. Bir değeri dönünce en sondan başlıyor. Nereye kadar? İşte bu ilk RAM'deki yer ayırdığı yere kadar. Ne oluyor? Bir işlemini yapıyor. Sonra bir geri döndüğü için diğer ikili işlemi tamamlayabiliyor. Sonra üçlü olan işlemi tamamlayabiliyor ve bu işlemin sonucunda bana bir sayı döndürüyor tam sayı değerinde. Evet gençler, hani bu şekilde çalışıyor. Hemen bunun çalışmasını da görelim. Ha, bunun sonuna nokta to string de diyebilirsiniz. Burada da diyebilirsiniz ama Visual Studio çok zeki. Şurada string yazdığımız için string'in yanına bir tam sayılı ya da böyle bir double işte bir şey getirdiğimiz zaman diyor ki ya bu ekranda göstermek için bunu yapıyor. Ben bunu otomatikman string'e çevireyim diyor. Güzel bir şey var. Evet, şimdi bunu da çalıştıralım. Bunu da görelim. Geldim buraya. beş yazdım. Şimdi beşi toplayalım. beş, dört daha dokuz, üç daha on iki, iki daha on dört, bir daha on beş. Tamam, işlemimiz doğru bir şekilde gerçekleşti. Evet gençler, bugün size anlatacak olduğum ders bu kadar. E, bu dersin sonunda size bir de şey göstereceğim. E, sizler için hazırlamış olduğum bir çalışma göstermek istiyorum. E, bunu ödev olarak, çalışma sorusu olarak yapmanızı istiyorum. Buradan bunu açmam zor olacak. Şöyle kapatayım, tekrardan açayım. Evet, şuradaydı.
Şimdi ben size hazır fonksiyonları gösterdim. Bu göstermiş olduğum hazır fonksiyonları kullanarak, string'de parçalama hazır fonksiyonları kullanarak bu işlemi yapmanızı istiyorum sizden. Şimdi çalıştırdığım zaman programı, bakın bana diyor ki sayıları tire ile ayırarak giriniz. Mesela ben buraya girdim bir, iki, üç. Topla dediğim zaman ne yaptı? Bu aradaki tirelere göre parçalama işlemi yaptı ve bunların sayısını ne yaptı? Buraya aktardı. Topladı. Toplama işlemi gençler bu arada şeyle yapılacak. Ee, yine aşırı yüklenmiş fonksiyonla yapılacak. Buraya geliyorum bu sefer bir virgül altı tire dört tire beş tire dört virgül, bakın virgül nokta değil, altı yazdım. Topla dediğim zaman gençler bakın siz de büyük bir ihtimal burada hata bulacaksınız. Çünkü içerisinde hem double var hem tam sayı var. Ee, bu yüzden siz tam sayıya çevirirken virgüllü kısmı ya hatalı olacak ya da siz double olarak aldığınızda büyük bir ihtimal diğer kısımda sıkıntı çıkmayacak ama ben bunu şöyle istiyorum. İçerisinde virgüllü sayı varsa ne yapsın? Sonucu bana virgüllü olarak göstersin. İçerisinde tam sayı varsa bana sonucu tam sayı olarak göstersin. Şunun gibi. Pardon, şu anda sonucu sıfırlamadığım için karşınıza bu şekilde geliyor. Ee, bir de şöyle bir şey istiyorum. Mesela beşin faktöriyelini alsın. Bunu da neyle yapacaksınız? Kendi kendine çağıran fonksiyonla yapacaksınız. İşte beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki diye. Bunu da bu şekilde yapmanızı istiyorum. İlla programın form halini göndermenize gerek yok. Kod kısmında bana gönderirseniz yeterli olacaktır. Ee, hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar gençler.